Leyla Hanım, ne oldu, ne var? Çok korkunç şeyler olacak. Ne? ne? Evinizde kara bulutlar dolanıyor. Aynı rengi, triliçe yapmışsın. Ha, deme. olacak, evet. Leyla Hanım, sen şunu bir daha bir ısıt. Ne yapıyorsunuz? yengesinin yakışıklısı gelmiş. Gel bakayım, sen şöyle gel. Gel yavrum sen böyle. Hah, sen yapıver onu Leyla Hanımcığım. Geç şöyle otur benim yakışıklım. Geç otur bakayım. Kime döktünüz? Eve döktük. Bütün odalara döktük. Eve. Odanın anahtarları bunlardı. Geç yavrum sen geç. Hah canım benim. Ah Allah'ım babacığından esirgediğin ömrü sana versin ya Rabbi. Geç şöyle bakayım. Yengesinin yakışıklısı gelsin bakalım otursun. Sana bakayım. dökmeyeceğiz herhalde değil mi? Otur halacığım otur. Korkma bir şey olmayacak. Otur. Yengesinin yakışıklısı. Allah maşallah. Ha. Hah el kafanın bir şey olmayacak çocuğum. Bak, bak oraya, oraya bak. Kendi böyle dönüş. Ay, aman yarabbim o ne kalabalık. Nehri Hanım o ne? Çok, çok kalabalık, çok korkunç şeyler olacak. Ne diyorsun? Allah. Bakar mısınız? Bak üç kişiye bakar mısınız? Bir baksana. Üç kişi. Ay, akraba mı bunlar? Akraba akreptir zaten. Gül şuna bak Allah'ım seversen. Kocakta bahsettiğin adam değil. Tabanca. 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 Ne oldu? Aşağıda acil bir durum var. Tamam. Abime bir şey söyleme. Bir de onla uğraşmayalım. Doktoru ararsan. Alo. Doktor, acil bir durum var. Tamam. Hala. Doktor geliyor. Tamam. Garaj kapısından sokarsın içeri. Kimse görmesin. Yıldız babasını haber uçurmaya meyilli bu ara. ...seni merak ettim. Kız, seni bir sevdiğin mi var? Ay yok, o nereden çıktı? Sırtarmandan çıktı. Bana bak, alpan kadını çekicidir. İşe başlamadan besmele çeker, kendini naza çeker. Altını gümüşü kendine çeker. Bir de durmadan dert çeker galiba. Lafını kesme, saçını çeker. Evlenmeden önce abisinden çeker, evlendikten sonra kaynanasından çeker. Namusuna göz koyana silah çeker silah. <laughs> Ama en çok da Vallahi Sarda, heyecanla bekliyorum sonunu. Kızdır bitireceğim. En çok da kıymetinin bilineceği o günü iple çeker. O bilir benim kıymetimi. <laughs> İşte bu. Var yani biri değil mi? Kız kim bu? Evlerden de çıkmıyorsun. Yenge. Ne yengesi? Bana bak. Bu eve münasip birine sevda alan. Milletin el bebek gül bebek yetiştirdiği çocuğun kanına girme. Ha. Şiş, anladın mı? Sen burada böyle kıyamazsın ona. Baban ünlüğünü sıkar, çöpe atar, kediler gözünü eşeler. Hay deme öyle Allah korusun. Ha işte. Dedim. Kahve. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.